Hepiniz dersime hoş geldiniz çocuklar. Bugün sizlerle beraber zihinden çıkarma işlemini öğreneceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi çocuklar, zihinden çıkarma işlemi demek aslında kağıt, kalem kullanmadan işlemleri, çıkarma işlemlerini zihnimizden bazı yöntemlerle, belli bazı yöntemlerle yapmak demek. Ama tabii biz bu konuyu yeni öğreneceğimiz için ben şimdi kağıt kalemle size kağıt üzerinden göstereceğim. Ama siz bol bol pratik yaparak, hızlanarak böylece bu işlemleri zihninizden yapabilecek duruma gelirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi bazı öğrencilerim bana soruyor, öğretmenim işte biz kağıt üzerinde zaten yapıyoruz yazarak, niye zihnimizden yapalım ki diye sorular geliyor. Şimdi çocuklar, her zaman elimizde kağıt kalem olmayabilir ya da bizim bazı çıkarma işlemlerini hızlıca yapmamız gerekebilir, değil mi? Örneğin alışverişe gidiyorsunuz markete diyelim. Marketten birçok alışveriş yaptınız, bazı ürünler aldınız. Bu ürünleri kasaya gitmeden hesaplamak istiyorsunuz. Çünkü belli bir bütçeniz var, yanınızda belli bir para var. Bunları hesaplayıp ona göre alacaksınız ve paranız yetmediği zaman işte bazı ürünleri çıkaracaksınız eğer cebinizdeki para yetmiyorsa. İşte bu durumlarda zihinden pratik olarak hemen bu işlemleri yapmanız gerekebiliyor. Ayrıca çocuklar, zihinden çıkarma işlemi yapmak sizin zihin gelişiminiz, beyin gelişiminiz için de çok önemli. O yüzden evde mutlaka zihinden çıkarma işlemini e, alıştırmalar yapın. Mesela zihninizden bir çıkarma işlemi hemen kurun. İşte diyelim yetmiş üçten elliyi çıkartacaksınız zihninizden. Benim öğreteceğim bu pratik yöntemlerle hemen bu işlemleri zihninizden yapmaya çalışın. Önce zihninizden yapın. Daha sonra onu bir kağıt üzerine yazıp kağıt üzerinden de sağlamasını yapın. Kağıt üzerine cevaplayarak acaba zihninizden bulduğunuz sonuç doğru mu değil mi diye sağlama yapmanız sizi inanılmaz derecede bu konuda pratikleştirecek çocuklar. Zihinden çıkarma işlemiyle ilgili lütfen evde bol bol pratik yapmayı unutmayın. Evet, şimdi gelelim konumuza. İki basamaklı sayılardan onun katı olan iki basamaklı sayıları zihinden çıkarma. İlk öğreneceğimiz bu çocuklar. İki basamaklı bir sayıdan onun katı olan işte on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan gibi onun katı olan yine iki basamaklı bir sayıyı zihinden çıkaracağız. Bunun dört farklı yöntemini öğreteceğim size çocuklar. İşte birinci yöntemimiz sayıları onluk ve birliklerini ayırma yöntemi. İkinci yöntemimiz geriye doğru sayma yöntemi.
Üçüncü yöntemimiz sayı ekleme yöntemi. Dördüncü yöntemimiz sayı azaltma yöntemi. Bu dört yöntemi öğreteceğim ama siz zihinden çıkarma yaparken bunlardan size en kolay gelenini seçip yapabilirsiniz çocuklar. Dördünü de iyi öğrenin. Yaparken size o anda en kolay gelen, en pratik gelen hangisi ise onu yapın. Tabii bu dört yöntemin dışında daha farklı yöntemler de var. Sizin kendinizi zihninizden bulacağı yöntemler de olabilir. Onları da yapabilirsiniz. Dediğim gibi bol bol zihninizden bu işlemleri yapın ki pratikleşin. Şimdi hadi gelelim birinci yöntemimiz olan sayıları onluk ve birliklerine ayırma yöntemine. Bu yöntem çok kolay çocuklar. Zihinden çıkarma işlemi yaparken sayıları onluk ve birliklerine ayırıyorum. Bakın önce zihnimizden yapalım. doksan sekiz demek dokuz onluk sekiz birlik demek. otuz demek üç onluk sıfır birlik demek. dokuz onluktan üç onluk çıktı. Ne yapar? altı onluk. sekiz onluktan sekiz birlikten sıfır birlik çıktı. sekiz birlik yapar. Bakın pratik olarak zihnimden sonucu nasıl da buldum değil mi? Hadi bir de kağıda dökerek yapalım. Evet, ne dedik? doksan sekizi dokuz onluk ve sekiz birlik olarak değil mi? Ayırdık. otuzu ise şöyle yapalım. üç onluk ve sıfır birlik olarak ayırdık. Bakın bunların hepsini aslında zihnimizden yapmamız gerekiyor. Şimdi bakalım. dokuz onluktan üç onluk çıktı. altı onluk. Evet, şöyle şunu alalım. sekiz birlikten sıfır birlik çıktı. sekiz birlik. Sonucumuz altmış sekiz çocuklar. İşte zihinden çıkarma işlemi yapmak bu kadar kolay. Sayıları onluk ve birliklerine ayırıyoruz. Onlukları onluklardan, birlikleri de birliklerden çıkararak hemen sonucu buluyoruz. O zaman gelelim ikinci yöntemimize. Geriye doğru sayma yöntemi çocuklar. Bu da çok kolay. Bunda da geriye doğru sayma yapacağız. Nasıl mı? altmış üçten otuzu çıkaracağız ya çocuklar. Şimdi otuzda kaç tane onluk var? üç tane onluk var değil mi? on, yirmi, otuz. Bakın hatta yazalım. on, on ve on. Tam üç tane onluk var. Şimdi altmış üç bende. Bakın üç onluk çıkarıyorum. At geriye gidiyorum. Onar onar geriye gideceğim. üç tane geriye gideceğim. altmış üç, elli üç, kırk üç ve otuz üç. Bakın bu kadar kolay çocuklar zihnimizden bu işlemi yapmak. Şu kalemle yazayım. Sonucumuz otuz üç bakın. otuzda üç onluk var diyorum zihnimden. altmış üçten üç tane on geriye gideceğim. altmış üç, elli üç, kırk üç, otuz üç. Hadi bir de yazarak gösterelim. Bunlar ilk alıştırmalarımız olduğu için yazalım. Ama eminim siz artık hızlanıp bunları yazmadan zihninizden hemen bulacaksınız. Şimdi birinci onu çıkaralım. altmış üçten on çıktı. elli üç. Geriye doğru gidelim daha doğrusu. elli üçü yazalım. Diğer onu çıkaralım elli üçten. on geriye gittim. kırk üç. Son onu kaldı elimizde. kırk üçten son onu çıkaralım. Ne yaptı? kırk üçten on çıktı. otuz üç. Sonucumuz otuz üç. Gördüğünüz gibi geriye doğru sayma yöntemi de bu kadar kolay. Çocuklar siz tabii bunu bir, biraz önce öğrettiğim onluk ve birliklerini ayırarak da yapabilirsiniz. altmış üçte altı onluk üç birlik var. otuzda da üç onluk sıfır birlik var. altı onluktan üç onluk çıktı, üç kaldı. üç birlikten sıfır birlik çıktı, üç kaldı. Bu şekilde de bulabilirsiniz. Yani istediğiniz yöntemi kullanabilirsiniz. İlla işte bu yöntemi kullanayım ya da onluk birliklerini ayırayım diye bir şey yok. Size en yakın gelen, size en kolay gelen yöntemi hemen kullanın. Evet, sıra geldi üçüncü yöntemimiz olan sayı ekleme yöntemine. Bunda da sayı ekleyeceğiz çocuklar. Nasıl mı? Hemen yapalım. Şimdi elli sekizden yirmiyi çıkartıyorum ama biliyorsunuz ki birler basamağı sıfır olan sayıları çıkarmak bizim için daha kolay, zihinden çıkarmak. Diyorum ki bu elli sekiz değil de altmış olsaydı ben altmıştan yirmiyi çıkartırdım hemen ve kırk bulurdum. Ne yaptım? elli sekize iki ekledim, onu altmış yaptım. altmıştan yirmiyi çıkardım, kırk buldum. Ama o eklediğim ikiyi sonra çıkarmam gerek değil mi? Çünkü işlemimin dengesini bozmamam gerek. Ben kendim ekledim o ikiyi, yoktu işlemde. O yüzden kırktan da ikiyi çıkartıyorum. Ne kalıyor geriye? otuz sekiz kalıyor. İşte çocuklar aslında bu kadar kolay. Bakın zihnimizden yaptık. otuz sekizi yazalım ki bakalım doğru mu kontrol edelim. Şimdi yazarak yapacağız. Acaba zihnimizden yaptığımız işlem doğru mu? Şimdi elli sekize dedim ki ben iki eklersem, değil mi? iki eklersem altmış olur.
E benim birler basamağında sıfır olan bir sayıyla işlem yapmam daha kolay. O yüzden ikiye ekleyip bunu aslında altmışa yuvarladım. Biz daha önce yuvarlamayı öğrenmiştik ya. altmışa yuvarlamış oldum. Şimdi sayımı altmış gibi düşünüyorum. altmıştan yirmiyi çıkartıyorum çocuklar. altmıştan yirmi çıktı, ne kaldı? kırk kaldı. Ama ben biraz önce zihnimden bu sayıya elli sekize iki eklemiştim. İşlemde olmadığı halde ben işimi kolaylaştırmak için iki ekledim. E şimdi o eklediğim ikiyi çıkarmam lazım. Çünkü yoksa işlemimin dengesini değiştirmiş olurum ve yanlış olur sonuç. Başta ekliyorsam sonda çıkartıyorum çocuklar. kırktan da iki çıktı. otuz sekiz. Aa, ne yaptık? Bakın zihnimizden yaptığımız doğruymuş değil mi? Yazarak yaptığımızda da hemen doğru sonucu bulduk bakın. üç tane işlem yaptım yazarak. Ama ben bu işlemleri yapmak yerine zihnimden hemen buldum. Tabii ben bunu bundan önce öğrendiğim iki yöntemle de yapabilirdim çocuklar. Birinci yöntemim neydi? Onluk ve birliklerini ayırmaktı. elli sekizde beş onluk sekiz birlik var. yirmide iki onluk sıfır birlik var. beş onluktan iki onluk çıktı, üç onluk. sekiz birlikten sıfır birlik çıktı ve sekiz birlik. Sonucum otuz sekiz. Bu yöntemle bulabilirdim. Bir de biz geriye sayma yöntemini öğrenmiştik. Onunla da bulabilirdim. yirmi demek ne demek? iki onluk demek. elli sekizden iki tane on geriye gideceğim. Şimdi elli sekiz bende. kırk sekiz, otuz sekiz. Bakın ne kadar hızlı buldum değil mi çocuklar bu yöntemi de. Ve en son öğrendiğim sayı ekleme yöntemiyle de tabii ki yapabilirim. O zaman gelelim dördüncü yöntemimize. Dördüncü yöntemim sayı azaltma yöntemi. Bu da çok kolay çocuklar. Biraz önce sayı ekledim ya. Bunda da azaltacağım. Bakın sayı ekleme yaparken çocuklar bir sonraki onluğa daha yakınsa mesela bakın getireyim. elli sekiz altmışa yuvarlıyorduk değil mi biz normalde de elliye değil de elli sekizi biz altmışa yuvarlarız. altmışa daha yakın. altmışa daha yakın olduğu için altmışa yuvarlamak daha kolay olduğu için ben iki birlik ekleyerek direkt altmışa yuvarladım. Ama seksen ikiye sayı eklersem tam sekiz sayı eklemem gerekiyor doksana yuvarlamak için. Ben buna sekiz sayı eklemek yerine iki sayı çıkarmak, iki sayıyı azaltıp sekseni bulmak daha kolay.
O yüzden bunda sayı azaltacağım. Bakın işime hangisi kolay geliyorsa onu yapıyorum. Burada sayı eklemek benim için daha pratikti, daha kolaydı. Çünkü altmışa daha bir sonraki onluğa daha yakındı. Burada ise bir önceki onluğa daha yakın olduğu için sayım, sayı azaltma yapmak benim için daha pratik. Şimdi seksen ikiden sayı azaltalım. Zihnimizden yapalım önce. ikiyi çıkardım, yok saydım. seksen gibi düşünüyorum. seksenden kırk çıktı, kırk kalır. E ben daha önce bir iki çıkartmıştım. O çıkarttığım ikiyi de ekleyeyim kırkın üzerine. Ne oldu? kırk iki oldu. Bakın ne kadar kolay bir şekilde buldum değil mi? Eğer siz de isterseniz, çok pratik yaparsanız zihninizden kolayca çıkarma yapabilirsiniz. Hadi şimdi yazarak yapayım. Hem de sonucu kontrol etmiş olalım. Acaba zihnimizden doğru mu bulduk? Şimdi ne yapacağım? seksen ikiyi seksene yuvarlayacağım. Yani iki çıkartacağım. sekseni bulacağım ki birler basamağında sıfır olduğu için işlem yapmam daha kolay olsun. Şimdi seksenden kırkı artık çıkarabilirim. Çünkü çok kolay. İkisinin de birler basamağı sıfır olduğu için sekizden dördü çıkarırım. dört, sıfırı da yanına eklerim kırk. Şimdi ben ilk başta iki çıkarmıştım çocuklar. İşlemimin dengesini biraz bozmuştum. Şimdi yeniden işlemimi dengelemek için baştan çıkardım ikiyi. Şimdi sonuca ekleyeceğim. kırktan ikiyi topladık. kırkta ikiyi topladık. kırk iki. Aman Allah'ım. Bakın doğru sonucu nasıl da bulmuşuz aslında. Evet çocuklar, burada dikkat etmeniz gereken sayı ekleme ve sayı azaltma konusunda dikkat etmeniz gereken, baştan çıkartıyorsunuz, sonra ekleyeceksiniz. Başta ekleme yapıyorsanız sonra o eklediğinizi çıkartacaksınız. Tam tersini yapacağız ki başta yaptığımız işlemin, çünkü bu yoktu işlemimizde. Biz bunu zihnimizden fazladan çıkarmıştık. Fazladan işlem yaptığımız için o yaptığımız işlemi sonra ekleyeceğiz ki dengeli olsun toplamamız, doğru sonucu bulmuş olalım. Şimdi yine ben bunu biraz önce öğrendiğim üç yöntemle de yapabilirdim çocuklar. Nasıl mı? Örneğin onluk birliklerini ayırırdım. İşte sekiz onluk iki birlik, dört onluk sıfır birlik. sekiz onluktan dört onluk çıktı dört, iki birlikten sıfır birlik çıktı iki, kırk ikiyi bulurdum. Ya da geriye gitme yöntemi. kırkta tam dört tane on var değil mi? on, yirmi, otuz, kırk.
Ben de dört tane on geriye sayardım seksen ikiden. seksen iki, yetmiş iki, altmış iki, elli iki, kırk iki. Bakın yine bulurdum hemen. Ya da sayı ekleme yöntemini de yapabilirdim ama o biraz zor olurdu. Daha doğrusu bu yöntem daha pratik ondan. Çünkü biraz önce de bahsettiğim gibi seksene yuvarlamak daha kolay. Ama hadi onu da yapalım. seksen ikiyi doksana götürürdüm sekiz ekleyip. doksandan kırk çıktı, elli kalırdı. E bu eklediğim sekizi de elliden çıkartırdım. elli eksi sekiz, kırk iki. Bakın bu yöntemle de bulabilirdim. Tam dört farklı yöntem öğrendik çocuklar. Onluk birliklerini ayırma, geriye sayma, sayı ekleme ve sayı azaltma. Bu yöntemlerden istediğinizi kullanarak işlemlerinizi kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi gelelim bir sonraki öğrenmemiz gereken konuya. Biraz önce iki basamaklı sayılarla zihinden çıkarma yapmıştık. Ama her zaman dediğim gibi biz artık büyüdük. Üçüncü sınıf olduk. O yüzden üç basamaklı sayılarla da işlem yapabilmeliyiz. Yeni konumuzda üç basamaklı yüzün katı olan doğal sayılardan onun katı olan iki basamaklı sayıları zihinden çıkarma. Nasıl yani? Yüzün katı ne demek? iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz demek. Onun katı ne demek? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan demek. Yüzün katı olan bir doğal sayıdan, mesela dört yüzden, onun katı olan bir doğal sayıyı, mesela yirmiyi, dört yüzden yirmiyi zihinden çıkarmayı öğreneceğiz. Bunu yaparken ben size sayıları parçalama yöntemini öğreteceğim. Ama tabii dediğim gibi siz diğer yöntemlerle de yapabilirsiniz. Bu beş yöntemi iyi bilin ama çocuklar, tamam mı? Onluk birliklerini ayırma, geriye sayma, sayı ekleme, sayı azaltma ve sayıları parçalama. Bu yöntemleri lütfen iyi bilin ki böylece zihinden çıkarmayı hemen kolayca yapabilin. Evet, gelelim acaba sayıları parçalama yöntemi neymiş? İki tane örneğim var. Hemen yapalım. Birincisi üç yüzden sekseni çıkarmak. Şimdi çocuklar ben üç yüzü iki yüz ve yüz olarak ayırabilirim değil mi? iki yüz de artı yüz, üç yüz yapar. Bu şekilde bölebilirim. Benim yüzden sekseni çıkarmam daha kolay değil mi? Değil mi? Burayı yok sayayım. yüzden sekseni ben zihinden pratik bir şekilde çıkarabilirim. yüzden seksen çıktı, yirmi kalır.
Değil mi çocuklar? E benim burada da iki yüzüm vardı. iki yüzde yirmiyi de e, toplarsam iki yüz yirmiyi kolay bir şekilde bulurum. Bakın çok kolay. üç yüz hemen zihnimden iki yüz artı yüz olarak yazıyorum. iki yüzüm kenarda dursun. Onu sonra ekleyeceğim. yüzden sekseni çıkartıyorum. Hani üç yüzden sekseni çıkartmak yerine yüzden çıkartmak benim için daha kolay olduğu için yüzden sekseni çıkartıyorum. yirmi buluyorum. Başta kenara ayırdım. iki yüzü de ekliyorum. iki yüz yirmi. Bu kadar kolay. Hadi gelin ikinciyi önce zihinden yapalım. yedi yüzü altı yüz artı yüz diye ayırabiliriz. altı yüzde yüzü topla yedi yüz. yüzden otuz çıktı. yetmiş kalır değil mi? yüzden otuz çıktı. yetmiş kalır. E başta benim bir de altı yüzüm vardı. O altı yüz ile yetmişi de topladım. altıyı da başa getirdim. Cevabım altı yüz yetmiş. Bakın şimdi de yazarak yapalım. yedi yüzü ben altı yüz ile yüz olarak yazabilirim. E yüzden otuzu çıkardım. Ne kaldı? yetmiş. E başta benim bir altı yüzüm vardı. Bunu bir yere gitmedi. Sadece ben onu kenara ayırmıştım. O altı yüz mecburen toplanması gerekiyor. altı yüz ile yetmişi de topladım. Sonucum altı yüz yetmiş. Bakın üç basamaklı yüzün katı olan bir sayıdan iki basamaklı onun katı olan bir sayıyı zihinden çıkarmak da bu kadar kolay. Madem çok iyi anladık, buradan hissedebiliyorum çok iyi anladığınız ve çok eğlendiğinizi. O zaman öğrendiklerimizi pekiştirelim bakalım. Acaba cidden iyi anlamış mıyız? Şimdi pofidik bulutlarım var, böyle havada uçuşan pamuk gibi bulutlarım var. Tam beş tane bulutum var. Bu bulutlarımın içinde de beş farklı çıkarma işlemim var. Şimdi bu işlemleri tek tek zihinden yapacağım. Ama yaparken tek bir yöntemi kullanmayacağım çocuklar. Bana en yakın gelen yöntemi kullanacağım. Mesela birincide yetmiş üçten kırkı çıkartırken hangi yöntemi kullanayım çocuklar? Hangi yöntem bana uygun olur? Hı? Onluk ve birliklerini ayırayım mı? Değil mi? Sanırım onluk ve birliklerini ayırma yöntemi burada bana daha kolay olacak gibi geliyor. Hadi ayıralım. yedi onluk, değil mi? üç de birlik.
kırkta ise dört onluk, sıfır birlik. Tabi bunları aslında benim zihnimden yapmam lazım. Şimdi yedi onluktan dört onluk çıktı, üç onluk kaldı. üç birlikten sıfır birlik çıktı, üç kaldı. Bakın cevabım otuz üç. Bu kadar basit. Şimdi geçelim hemen ikinciye. doksan ikiden elliyi çıkartırken acaba hangi yöntemi kullansam bilemedim. doksan ikiyi doksana yuvarlamak çok kolay değil mi? Değil mi? iki çıkartırım doksan olur. doksandan elli çıktı kırk kalır. E kırka da baştan çıkardım ikiyi eklerim. Sonuç kırk iki olur. Hangi yöntemi kullandım çocuklar? Sayı azaltma yöntemini kullandım. Hadi gelin bir de yazarak yapalım. Ne yaptım bakın. doksandan ikiyi çıkardım. doksan ikiden ikiyi çıkardım değil mi? doksanı buldum. iki azalttım. Azaltma yöntemini kullandım. E doksandan da elliyi çıkarmak artık benim için çok kolay. Bebek oyuncağı. doksandan elli çıktı. kırk kalır. Evet. E baştan çıkardığım ikiyi de eklemem lazım. Sayı azaltma ve arttırma yöntemlerinde ne demiştik? Başta hangi işlemi yaptıysan onun tam tersini yap demiştik. Bakın sonucum kırk iki. Bu kadar kolay işte. Burada onluk ve birliklerini ayırma yöntemini kullandım. Burada da sayı azaltma yöntemini kullandım. Peki altmış dokuz eksi otuz, acaba burada hangi yöntemi kullansam? Hangi yöntem daha kolay olur benim için? Evet, düşündünüz mü? Bekliyorum sizi. Evet, doğru bildiniz çocuklar. altmış dokuzu yetmişe yuvarlamak çok kolay değil mi? Sadece bir ekleyerek, bir sayı ekleyerek altmış dokuza yetmişe yuvarlamaz mıyız? O zaman sayı ekleme yöntemini kullanalım değil mi? Hemen bir ekleyelim, yetmiş olsun. Daha sonra yetmişten otuzu çıkartalım. E kırkı hemen bulurum zaten. E ben bir eklemiştim. Şimdi de en son o eklediğim biri çıkartayım. Ve kaç buldum? otuz dokuz. Bakın ne kadar kolay oldu değil mi sayı ekleme yöntemiyle? İşte yaptığımız gibi çocuklar beyin fırtınası yapmanız gerekiyor. Beyninizden o anda hızlıca düşünüp size en kolay gelen yöntemi bulup hemen faaliyete geçeceksiniz. Hemen düşündük. altmış dokuza bir ekleyip yetmiş yapmam çok kolay. O zaman altmış dokuzu yetmiş olarak düşüneyim. yetmişten otuz çıktı, kırk kalır. Ama ben buraya bir eklemiştim. Eklediğim biri de çıkarayım. E kırktan bir geri gittim zaten. otuz dokuz. Bu kadar kolay. Gelelim diğer etkinliğimize, diğer bulutumuza. Diğer bulutumuzun içinde de seksen yedi eksi yirmi var. Acaba burada hangi yöntemi kullansam? seksen yediden yirmi demek ne demek? iki onluk demek değil mi? Benim seksen yediden iki onluk geriye gitmem daha kolay değil mi? Bakın seksen yedi, yetmiş yedi, altmış yedi. iki on geriye gitmem çok kolay oldu. E cevabım altmış yedi. Burada da ne yaptım? Geriye gitme yöntemini kullandım çocuklar, değil mi? seksen yediden yirmiyi ne yaptım? on, on diye yazabilirim. on, on daha yirmi. Önce birinci onu çıkardım seksen yediden. yetmiş yedi. Daha sonra ikinci onu çıkartacağım yetmiş yediden de. Bakın bunu da çıkarttım. altmış yedi. Bakın ne kadar pratik bir şekilde sonucu bulduk. Çok güzel. Gelelim sonuncu bulutumuza, sonuncu pofidik bulutumuza. Şimdi de altı yüzden onu çıkartacağım. Yani üç basamaklı yüzün katı olan bir sayıdan onun katı olan bir sayıyı çıkartırken daha çok hangi işlemi kullanıyordum? Parçalama yöntemini kullanıyordum, değil mi? Parçalıyordum. Hemen altı yüzü zihnimden parçalayayım. altı yüzü ben beş yüz artı yüz olarak yazabilirim. beş yüzü kenara aldım. yüzden on çıktı, doksan kaldı. Kenara aldım, beş yüzü de doksana ekledim. Cevabım beş yüz doksan. Yaptıkça ne kadar zevkli olduğunu görüyorsunuz değil mi çocuklar, zihinden çıkarma yapmanın. Bakın artık hiç yazmadan da bulabiliyorum. Ne yaptım altı yüzü? beş yüz artı on ola, yüz olarak ayırdım. Çünkü beş yüz, yüz daha altı yüz. yüzden şöyle yazalım. onu çıkardım, doksan. E benim bir de başta kenara ayırdığım beş yüzüm vardı. Onu eklemem gerek. beş yüze doksanı ekledim. Sonucum beş yüz doksan. Bakın aynı sonucu buldum. Evet çocuklar, de, biraz önce dersin başında da anlattığım gibi, bahsettiğim gibi lütfen bol bol etkinlik yapın bu konuyla ilgili. Çok basit bir kağıt kaleme bile ihtiyacınız yok. Sadece zihninizi, beyninizi kullanarak bir sürü etkinlik yapabilirsiniz. Hatta videoyu başa alın, her yöntemde durdurun. O yöntemle ilgili zihninizden işlemler bulup o işlemleri o yöntemle çözün. Sonra diğer yönteme geçin. Bu şekilde ikinci izleyişinizde videoyu durdura durdura izlerseniz bu konuda çok pratikleşeceksiniz eminim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.